Tek, tek yaptığım sunucuda tek yaptığım sunucunun üçüncü bölümünü yapıyoruz. En son eşyalarımı kaybetmiştim. Hadi inşallah bugün yapacağız. Alacağız. Shortslar da atıyorum. Shortslarıma bakmayı unutmayın. Tamam, şimdi en son ben evimden ayrılmıştım. Ben bir mağaraya girmiştim. Arkadaşlar beş yüz abone olayım. Size yayın açacağım. Böyle yayında beraber sohbet ederiz, konuşuruz filan. Arkada Minecraft filan oynarız. Hemen. Oğlum ben nereye gidiyorum? Dur ya. Tövbe estağfurullah. Hemen. Aha. Bura mıydı? Yok, bura değildi arkadaşlar. Hı hı. Tamam. Din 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 donma. Ya oğlum kafamda ne var? Tamam. Şimdi buradan bizim bakmamız lazım nerede olduğu. Yok, direkt şuradan çıkayım. Ben şuradan. Ah. Tamam. Tamam. Şuradan bir baksak. Bence şuradan şöyle ilerleyeyim. Evimizi bulmamız lazım ama. Evimizi bulursak evimizden yola gidebiliriz. Unutmadıysak. Evet, bakıyoruz. Ya abi iki dakika, iki saattir niye aynı yerdeyim ben? Evet arkadaşlar, sadece ölümü buradan atlarsam. En üstte çıkayım şuradan şöyle. Evet. Şuradan şuraya. Haydi. Oh, çok şükür yarabbim. Tamam. Heh, tamam. Ben şimdi arkadaşlar buradan nereye gitmiştim? Şurada küçük bir tane mağara olması lazımdı. O mağaradan ben geçmiştim ya da mağaradan başka yöne gitmiştim ben.
Ha. Bu mu? Bu değil ki. Aa bu bu bu. Bu herhalde. Suyun altından geçiyordum ben. Aa değilmiş ya. Olsaydı ne güzel yapacaktım. Evet. Aa. Ama benim gelişmem lazım ya. Ne sıra eşyalarım vardı ki. Neyse arkadaşlar en baştan başlıyoruz. Maalesef ya. Ne güzel bir sürü demir toplamıştım ya. Aa dur bir dakika. Ben yer altını kazmıştım. Mağaradan girmemiştim. Ben yeter deyip mağaradan kazmıştım. Yere kazma işi çok kötü oldu ya. Şimdi iki saat yerlere arayacağız. Şuradan gitmiştim galiba. Ama bu değil. Aa, hatta ben buraya meşale koymuşum la. Sonunda hiçbir şey yoktu. Evet o meşale koyduğum yer bura. Koyduğum yer bura. Sonra burada gezinmiştim evet. Sonunda bir yerden kazmıştım. Hmm. Evet. Acaba buradan yere kazsam görür müyüm o yere? Hemen deneyeceğiz. Tamam. Kır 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 ensar acil ensar acil ensar acil. Ama bayağı kazmıştım böyle ya. Y kaçtı oğlum ben? Y bayağı kazmıştım. Ama benim taş kazma yapmam lazım. Taş kazma yapıp gitmem lazım oraya. Evet. Şuradan kırayım. Evet. Keşke. Bak çıkacaktım. Son bir son anda vurdu ya. Şuradan kırayım.
Tamam, bu kadar yeter. Bir de kılıç falan yapayım ki kendimi savunayım. Ne, şurada yok, balta daha iyidir. Hocam niye ben iki tane balta yaptım ki? Ya şimdi taş yetmiyor abi. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. İki tane balta yaptım ya mal gibi. Çok şükür. Neyse diğeri de yedek olsun artık. Ee, kızıyorum. Hadi bismillah. Şuradan bir yerden kazsın. Ben buradan kazıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hiçbir şey göremeyeceğim ki ben. Arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar. Bulduk direkt. Direkt bulmadık da direkt şey bulduk. E, mağara bulduk. Hemen gidiyoruz yaptığımız yere. İnşallah burayı da unutmayız. Ah, tamam. Acaba buradan atlasam ölür müyüm? Ah. Ah. Hayır. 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 Burada bayağı iyi sabır. Şuradan şöyle yok. Şunu alayım. Sonra şuradan şöyle atlayayım. Hop. Eğer burada bayağı demir çıkarsa artık zaten evet. Hemen. Abi adam bana tek attı ama ya. Arkadaşlar nasıl oluyor bu ya? Ben nasıl canım bir oldu da benim canıma tek attım. Şuradan artık. Abi, abi ben bir şey yapmadım abi. Ezberlemiş ederim ama. O, o hayır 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 gelme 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 gelme. Arkadaşım gel gelmez misin? Küçük velet ya.
Ay buradan demir çıkmaz ya. İkisi de bile değilim de. Ay bir daha benim ışığım bile yok. Daha buradan kömür çıkmıyorsa nasıl çıkacaklar? Ha, koş, koş Ensar, Ensar koş. Ensar, Ensar, Ensar. Koş, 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 kır, kır altını kır Ensar. Hadi bir yere düşersin Ensar. Oğlum bir yere kıracağız. Bir yere geldim. Oo. Aha ha ha. Arkadaşlar biz bir konuda bir anlaşalım. Ölüyorum tamam. Bak o yere gideceğim, adam akıllı demiri bir toplayacağım. Gideceğim. Ve bunu da yapana kadar da iki saat sürecek arkadaşlar. Ama bunun için özür diliyorum herkesten. İkide bir ölüyorum. Abi şuradan düşme hasarını azalt. Hı. Tamam, şunu gitme zamanı. Bismillah diye şuradan gitmiştik. Ben şuradan şöyle arkadaşlar. Şuradan şöyle yere doğru kazmıştık. Oradan sonrası iptal kanka. Ondan sonrası iptal. Hayır, bari burada bir şey olsun. Hayır, hayır. Aa dur, bir dakika. Bir dakika. Ben buraya kömürlerimi bırakmıştım. Yes la. Sonunda. Kömürlerimi bırakmıştım ben buraya. Şimdi sonunda ışık yapabilirim. Hemen şuradan. Onu, bunun için hemen bir tane. Benim için bir tane kırsam da yeter abi. Abi, abi. Heh, tamam. Hemen. Arkadaşlar otuz iki tane. Yeter kardeşim ama. Neyi de sıçacağız başka şeylere. Eh, burayı da aydınlatalım. Birisi giremesin. Evet tamam. Sabah çıkarız ya. Yakında canavar var. Yakında canavar olmasına rağmen ben öldürdüm. Oha. Meşale vardı. Hadi yanın, hadi yanın, hadi yanın. Li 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 la li la.
Selamünaleyküm. Ben şuradan kaytarsam abi. Abi ben seni şuradan. Abi kaç abi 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 abi. Kaç. İnsanlar geliyor. Blueberry octopusini bobrito band. Abi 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 örümcek ya. Sabah da vurmazsın abi bana yani. Ayıp da değil mi? Ayıp değil mi hocam yani? Abi öbür türlü vuruyor, hareket edemiyor. Abi siz hayırdır lan, her eşyalarımızı çalıyorsunuz. Hı. Li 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 la li la pır pır patapi tralelo tralla. Hemen hemen Blueberry octopusini bobrito bandito shibiro bibiro bombombini. Oğlum o kadar kazdım kazdım canım bir oldu ya. Üf. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Ben bunu katlamam, ben bunu katlamam. Hayır ben nasıl savaşayım şimdi ya? Bu ne oğlum, adamlar geliyor. Haydi. Haydi gel. Haydi gel içelim. Nescafe Express. Aa. Meşalem de tam oraya gitti ya. Dışarı aşağı doğru gitti. Arkadaşlar tamam. Şimdi biz oradan düşman hasarı azalarak geleceğiz. Ve hepsini öldürüp gideceğiz. Bir şeyler kazmak için. Oha ama chat ne diyor? Chat ne diyor? Bulberin octopusini bobrito bandito skibir. Abi şurada demir varmış ya, ben niye? Ah ya sabır. Nereden gitmiştim oğlum ben? Ya ben bir yerden gitmiştim. Sonra oradan da devam edip büyük bir yere çıkmıştım. Ay şurada olmasın. Oo burada iki demir var. Bura tamam. Aç aç al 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 eşyaları al. Al al al. Lan kazma nerede, kazma nerede? Hop hop.
Şimdi patla kardeşim. Gidin lan. Bir V S tek atarım oğlum. Size nedir? Patla. Oh, çok, çok iyi oldu. Şimdi koş Ensar. Ensar koş Ensar. Ensar. Allah ne verdiyse Ensar. Ensar, Ensar. Hemen, hemen. Çat pat. Hemen şuradan şöyle gidiyorduk. Buradan karşımıza şey çıkıyordu. Buradan da hepsini alıyorduk. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben buraya ama şeyle gitmem lazım ya. Taş kazma lazım bana buradan. Kardeşim gider misin arkadaşım? Arkadaşım. Ya yeter ya. Üf. Yeter ama artık. Küçük zombi de var ya, hiçbir boyuna hiçbir şey yapmıyor. Hızlı diye sadece öldürüyor herkesi. Hızlı olmasa zaten babası gibi öldürürüz onu. Oha. Eşyalarımı aldım lan bir an. Ha. O küçük zombi nerede o küçük zombi? Zombi gel. O küçüğü diyorum ben. Sizi mi diyorum oğlum ben? Aha, aha, aha ben boşuna yaptım ki. Ay, ben gidiyorum. Bunların çıkışı nerede? Kaldı. Yeri doğmayan, tövbesi olmayan günahkardır. Beri doğmayan hiç zannetmiyorum. Adar mıydın? Adım adım atılır. Ne para var yok ettik craşu. Yok misali rüzgarı sürecek. Kanatlarımı kırmış özgürlük. Yine hayır güne sevecek. Kanatlarımı kırmış özgürlük. Peşimde bir kuş gibi ama yok söz vardı bir ruh gibi. Varlığın yokluğuna çevrili. Dört yanın dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan. Senin. Abi kaç. Abi abi. Tamam şimdi bizim bir kaçma planımız olması lazım. Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim? Ay burada elli bin tane var, tamam.
Evet, şuradan şöyle kaçış var mı? Kaç. Şuradan kaçış varmış. Abi ne yapıyorsun ya? Aha aha, sıçtık sıçtık sıçtık. Her türlü öleceğiz. Neyse, ölmeyi feda ederim de onlara feda etmem hadi. Bir kader varmış. Ih, tamam. Şimdi ben buraya baltayla gitmezsem. Gel abi. Abi gel abi. Ben şimdi oraya baltayla gitmezsem. Din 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 don ma din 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 don. Ah tamam. Gel abi, şimdi sizi dövmezsem. Heh, tamam. Oo, koş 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 koş. Abi gel abi, gel abi. Hop. Abi gel, neredesiniz lan? Siz hayırdır oğlum? Ha, ne oldu? Kaçarsınız işte. Hadi git oğlum. Abi ya. Taş kılıç oldu. Seni bir döverim oğlum. Git lan. Git lan. Git lan. Abi git, tamam. Eyvallah kardeşim. Aha, aha. Tamam. Buradan çıkış nereden de? Abi ama ya ikide bir düşüp düşüp duruyorum. Ya tamam lan. Burayı ışıklandırıyorum, bir daha doğmasınlar. Artık burada ne yapıyorlar bilmiyorum. Buradan da giriş çıkabileceğim zaten. Gel abi. Gel abi, patlat abi, gel. Abi patlasan artık ya. Heh ya, sonunda be.
Tamam. Tamam. Bak tek şurayı kapamak istiyorum abi. Sonra girerim. Tamam, kapadım. Tamam, şimdi taş toplayıp gideceğiz. Taş kazma yapacağız. Sonra da artık bilmem. İşte sonra da demirleri toplayacağız. Dur, altı tane yapalım da. Hı. Şimdi buranın çıkışını bul. Aha buldum. Dur, bayağı kırmam lazım. Şimdi hı. Buraya iniş çıkış da yaparız. Şimdi. Ya sabır ya Rabbim ya sabır. Bir saattir. Hocam bana ne ya? Bir şey yaptırmıyorsunuz oğlum. Ben buraya şöyle yapayım. Al. Tamam. Tamam. Sen ben anlamadım. Yolundayım. Hayır. Abi yolumu kırma ya. Abi yolumu kırma ya. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Diğer bölümde bayağı şey yaparız. Hadi bay bay.